Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün bir Kürtçe metin dizisini çevirmeye başlıyorum. Böyle bir düşüncem var. Bildiğiniz gibi bu kanalda şu ana kadar Farsça ağırlıklı içerikler paylaştım sizler için. Bu kanala başladığımda da basit düzeyde bir Farsça içerikle başlamıştım. Sonra peyderpey devamı gelmişti. Bu çalışmada da bu şekilde bir e, Kürtçe metin dizisi çevirmeyi düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce elimden geldiği kadar e, bu çalışmayı e, yapmayı e, düşünüyorum. Peki bu çalışmada yararlandığımız kaynak nedir? Yararlandığımız kaynak e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, okullar için hazırlamış olduğu ders kitabı. İşte beşinci sınıflar için, altıncı sınıflar için, yedinci sınıflar için, e, belli sınıflar için hazırladığı ders kitapları var. Ben e, altıncı sınıflar için hazırlanmış olanını e, kullanacağım bu çalışmada. Gördüğünüz gibi büyük bir ekip e, burada hazırlamış bu kitabı. Öncesinde güzel bir e, atasözü var. Kitabın başına koymuşlar, çok anlamlı. Onu çevirmek isterim doğrusu. Her çuk zamanı xwe dixwîne. Ne demek? Her, her, Türkçe'de de bildiğimiz bir kelime. Çuk, kuş demek. Her kuş zamane, zaman, zamanı xwe. Zamanı xwe kendi dili. B ile her kuş kendi diliyle ne yapar? Dixwîne, okur. Yani öter. Tabi handın okumak anlamına gelir. Hayvanlar için kullanıldığı zaman ötmek anlamına geliyor. Her kuş kendi diliyle öter. Peki kimin sözüymüş bu? Gotina Peşiyan. Yani öncekilerin eşi, önceki, eşiyan, öncekiler, öncekilerin sözü. Gotin söz demek. Buradaki tabi bunlar tamlamalarda gelen eklerdir arkadaşlar. Gotina Peşiyan atasözü anlamına geliyor. Hemen metnimize geçecek olursak, metnimiz budur arkadaşlar. Burada resmi görüyorsunuz. Diyalogumuz burada. Şimdi bu metnin başlığı neymiş? Reziken Handingahe. Burada yine tamlama görüyoruz. Ee, rezik, önce onu söyleyelim. Rezik kural demek. Reziken en burada çoğul ekimiz an, çoğul eki an, e, lar anlamına gelir. Burada tabi tamlamaya girince ene dönüşüyor. Şunu da söyleyelim. Kürtçe bükümlü bir dildir. Yani bazı kelimeler belli e, fonksiyonlarda, belli yerlerde geldiği zaman e, küçük çaplı değişimlere uğruyorlar. Yani Türkçe'de bildiğimiz bir şey değil bu.
E, Kürtçenin böyle kendi has bir özelliği var. Bükümlü bir dildir. Dolayısıyla burada ene dönüşmüş. Xandengah bu ne demek? Bu da okul demek. Okul kuralları. Yine buradaki e tamlamayla gelen ektir. Okul kuralları diyebiliriz başlığımız için. Bu arada şunu hemen ekstra söyleyeyim. Ben severim e, kelime etimolojisini, kelime parçalarına ayırmayı. Xandın okumak demek. Fiildir bu. Xandengah, gah burada ismi e, mekan yapar. Aynı zamanda ismi zaman anlamı da vardır. Farsça ile ortak yani köktür bu. Okuma yeri anlamına gelir ve buradan türetilmiş bir sözcük olur. E, bu kelime okul ismi mekan oluyor gördüğünüz gibi. Okul kuralları bu şekilde ortaya çıkmış. Şimdi e, nedir ilk cümlemiz? Mamosta derheqê rêzikên xandigehê de ji xwendekaran dipirse û ev jî bersiva wî didin. İlk cümlemiz bu. Mamosta öğretmen demek. Derheqê, derheqê de, derheqê tiştekî de, derheqê e, tiştekî de yani bir şey hakkında anlamına gelir. Bir şey hakkında, bir şeyle ilgili. O bir şey de burada. Neyle ilgili? İşte okul kuralları hakkında, okul kurallarıyla ilgili j, j, den, dan ismin den hali. Ee, kimden? Handekar. Handekar öğrenci demek. Handekaran öğrenciler. Öğrencilerden ne yapar? Öğretmen dipirse, sorar. Pırsin sormak anlamına gelir. Burada tabii şimdiki zamana göre bir çekim e, görüyorsunuz. Şimdiki zaman örnek Kürtçe'de d olarak karşımıza çıkıyor. Öğrencilerden sorar. Kim? Öğretmen. Ve u ve u anlamında yani bağlacımız ve evji ve onlar da j ismin e, pardon j burada e, bağlacımız d da bağlacı dahi yani dahi anlamına gelen d bağlacı. Onlar da bersiva vi. Burada da yine bir tamlama görüyoruz. Vi iyelik e, zamiri onun anlamında. Onun cevabını ne yaparlar? Dıdın verirler. Dan vermek fiili e, verirler. Bu arada ekstra bilgi olarak bu evin hem o hem de onlar anlamında kullanıldığını e, bilelim arkadaşlar. Yani Kürtçedeki şahıs zamirlerinde hem üçüncü çoğul şahıs hem üçüncü tekil şahıs ikisi de aynı kelime. Peki e, nereden anlıyoruz? E, nerede o anlamına geliyor? Nerede onlar anlamına geliyor? Fiilden anlayacağız bunu. Yani fiil eğer çoğulsa bunun onlar anlamına geldiğini, fiil eğer tekil çekilmişse bunun e, tekil o anlamına geldiğini çıkaracağız.
Bu arada tabii ki ben bu çalışmada çok gramer ağırlıklı gitmeyi düşünmüyorum. E, gramer çalışmasını veren e, arkadaşlarımız e, var. İnternette, YouTube'da e, var. Bu arkadaşlarımızı takip edebilirsiniz. Hatta birini açayım şöyle. E, İşte Kurdi Online diye bir web YouTube kanalı var. Mizgin Hoca var. E, Güzel çalışmaları var hocamızın. Bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu Kürtçe gramerle ilgili e, güzel şeyler anlatıyor. Yeni bir kanal ama e, şu ana kadar bayağı bir e, video yükledi diyebiliriz. Yani şu an benim e, gramer ağırlıklı çalışmayacağımı bilmenizi istiyorum. Ama sonra bir buna yönelik bir istek olursa belki öyle bir çalışma yaparız ama şu an düşünmüyorum. O yüzden daha çok gramerden ziyade kelimeler üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Yani çok e, nadir de olsa, az bir şey de olsa e, gerektiğinde gramer konularına değinmeyi düşünüyorum. Şimdi hemen diyaloglar başlamış. Mamoste, Mamoste ne demiş? Gelo, her yek ji we dikare behsa rêzikeke xwendingehê bike. Ve gelo soru sözü acaba anlamına kullanılır. Her yek ji we ve siz şahıs zamiri, j ismin işte den hali dedik. Sizden yek, bir, her, her. Sizden her biriniz. Dikare karin fiili, yani ebilmek, yapabilmek fiilidir bu. Yardımcı fiil olarak karşımıza çıkıyor. Dikare ebilir mi, ne yapabilir mi? Behsa rêzikeke xwendingehê bike. İşte dikare behsa bike. Behsa e, tişteki bike. Sizden her biriniz e, yapabilir mi, ne yapabilir mi? Bahs edebilir mi? Peki neden bahsedebilir mi? Okul kurallarından, yani okul, okulun bir kuralından. Tabi burada rezikek e, şurada çoğul gelmişti. Burada ise eke eki geldi. Bu belirsizliktir arkadaşlar. Yani herhangi bir bir anlamında. Yani bir okul kuralından bahsedebilir mi? Sizden her biriniz bir okul kuralından ne yapabilir mi? Bahsedebilir mi? Diye sormuş öğretmen. Şimdi Serdar hemen cevap vermiş. Ez B destura mamoste naxifim. Ez şahıs zamiri ben anlamında. B, B, sız, siz, medan, madan olumsuzluk ifadesi kadar sonrasında gelen kelimeye destur, destur izin anlamına geliyor. Kanun anlamına geliyor. Birkaç anlamı var. Burada izin anlamında kullanılmış. Destura mamoste. Öğretmenin izni. Öğretmenin izni olmadan, öğretmenin izni olmaksızın ne ahıfın konuşmam. Burada ahaftı fiili var. Konuşmak fiili. Ee, başına olumsuzluk ifadesi gelen na eki gelmiş, ön eki gelmiş. Ben öğretmenin izni olmadan konuşmam demiş.
Peki Ahmet ne demiş? Ahmet demiş ki ez di polê de nabezim. Burada da e, pol sınıf demek. Sınıf anlamında. Di de bu da yine bizim bir edatımızdır. Bir şey içinde anlamında. Yani ben sınıfın içinde, sınıfta ne yapmam? Nabezim, koşmam. Burada da bezin fiili gelmiş. Bezin e, koşmak anlamına geliyor. Olumsuzluk çekimi bu. Şimdiki zamana göre. E, ben okulda koşmam. Peki Zeynep ne demiş? Ez pola xwe qirêj nakim. Burada da e, ben pola xwe yine görüyorsunuz burada bir e, şahıs zamiri, iyelik zamiri, kendi anlamına gelen ifade. Ben kendi sınıfımı ne yapmam? Qirêj, qirêj kirli, nakım yapmam. Burada kırın, qirêj, kırın fiili var burada. E, kirli yapmam yani kirletmem. Ben sınıfımı kirletmem demiş oluyor. Peki Ronahi ne demiş? Ez di vexta xwe de têm xwendingehê. Ben, ez ben dedik. Yine burada bakın di de var. Burada tabi vakta xwe burayı komple bir kalıp ifade olarak da aslında alabiliriz. Vakit var burada. Yani vaktinde, kendi vaktinde gibi bir şey çıkıyor ama vaktinde, ben vaktinde ne yaparım? Tem. Tem yani hatın fiili, gelmek fiilinin e, birinci tekil şahsa göre çekilmiş hali şimdiki zamanda tem. Nereye? Xwendingehê, okula geliyorum. Tabi burada şu tem biraz şuradaki d şimdiki zaman e, ekinde bir farklılaşma görüyorsunuz. Kürtçe'de bazı fiillerde e, bazı dediğim gibi e, bazı harfler değişime uğruyor. E, bükümlü bir dil olmasından kaynaklı olarak. Şimdi gelelim Rızgar ne diyor? Ez di vexta xwe de dikevim dersê. Rızgar da demiş ki yine ben di vexta xwe de, ben kendi vaktinde, yani ben vaktinde dikevim derse, derse girerim. Ketin. Derse ketin, ketin dersi yani derse girmek. Ben vaktinde derse girerim. Dilber ne demiş? Dema ku ez pirsgirêkekê dibînim, ez mamoste jê haydar dikim. Dema ku dığında, dığı zaman, vaktiki, Farsçadaki vaktiki biliyoruz ya da İngilizce'deki when cümlenin başına geldiği zaman aynı anlamda. Dema ku e, dığında ez pirsgirêkekê dibinim. Burada ne var? Pirsgirêk, bu soru, bir mesele, bir problem. Pardon şurası, pirsgirêk şurası. Buradaki neydi? Belirsizlik katıyor demiştik. Şurada da vardı. Ben bir sorun e, gördüğümde, gördüğüm zaman, gördüğümde, ben bir sorun gördüğüm zaman burada e, Görmek fiili var. Ditin fiili var burada. Ez mamoste, ben öğretmeni J, J, V ya da J, V yani ondan. Burada tabi birleşmiş bir edat yapısından yine bahsedebiliriz. J, ondan. Neden? O şeyden. O şey dedi işte bu soruna gider yani. J, haydar dikim. Haydar kırın bilgilendirmek yani haberdar etmek. Onu bilgilendiririm. Öğretmeni o meseleden, işte o sorundan haberdar ederim demiş. Haydar Kırım. Burada yine küçük ekstra bir bilgi vereyim arkadaşlar sizler için. Hay normalde etimolojik olarak bilgi anlamına gelir. Dar ise Farsça ile uğraşan arkadaşlarımız da bilirler. Daştan fiili vardır. Sahip olmak. Daştanın geniş zaman kökü dardır. E, sahiplik anlamı katar. Yani bilgi sahibi. E, bu ek Kürtçe'de çok yoğun kullanılıyor. Haydar, evindar, e, sozdar e, çok yaygın kullanılır Kürtçe'de. E, burada da karşımıza çıkar. Yani ben onu ondan o meseleyle ilgili bilgilendiririm demiş oluyor Dilber. Dilber pardon. Peki Zelal ne demiş? Ez kırşokalan navejim derdora xwe. Ben e, kırşokal çer çöp anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Çöp anlamında. Kırşokalan çoğul eki gelmiş. Navejim, avetin, atmak, navejim e, olumsuz hale gelmiş. Ben çöpleri atmam. Nereye atmam? Derdora xwe. Kendi etrafıma, kendi çevreme çer çöp atmam, çöp atmam. Sınıf kurallarından bahsediyorlar ya. Muhabbet. Bunun üzerine. Peki Baran ne demiş? Benim adaşım ne demiş? Ez kalu pelin, kalu pelin hevalên xwe bê destur bi kar naynim. Ben kalupel, kalupel pardon, kalupel e, araç demek, okul araç gereci anlamında kullanılmış. Kalupelin hevalên xwe. Burada bakın uzun tamamını görüyoruz. Heval arkadaş demek. Hevalên tamlamada ene dönüşmüş gördüğünüz gibi. Kendi arkadaşlarımın araç gereçlerini, çoğul eki var burada. Araç gereçlerini bedestur, yukarıda da gelmişti. Bedestur, izinsiz. Ne yapmam? Bikar naynım, kullanmam. İzinsiz kullanmam. Nasıl kullanırım? İzinli kullanırım. Burada bikar anin e, fiili var. Bu da e, yine örneklerle türetilen bir fiil Kürtçe'de e, karşımıza gelmiş. Peki Reza ne demiş? Demaku hevalên min biaxifin ez li wan guhdarî dikim.
Yine dema ku, yine dığında, dığı zaman. Hevalê min, benim arkadaşlarım, biaxifin, konuştukları, konuşmak. Tabi burada aslında dema hevalê min diaxifin de olabilirdi. Biaxifin konuşmak istediklerinde, yani yine konuş, konuştuklarında gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Benim arkadaşlarım konuştuklarında ya da konuşmak istediklerinde, yani konuşacakları zaman ez li wan, ben onları, wan onlar, onları, burada l geldi karşımıza. Ben onları ne yaparım? Guhtari dikim. E, guhtari kirin dinlemek anlamında ben onları dinlerim. Burada l'yı gördük. Bu l da yine önemli bir edattır. Kürtçe'de yerine göre isminde anlamında kullanılıyor. Yani bir yerde bulunma anlamında. Bir, bazı yerlerde de ismin e ve i e, anlamında da kullanılabiliyor. L edatı. Çok yaygın gelir karşımıza. Devam edelim. Fatime ne demiş? Dema ku mamosta dersi dide ez gotina wî nabirim. Yine dığında, dığı zaman. Mamoste dersi dide. Ders da, ders dan ne demek? Ee, ders dan ya da ders dayın. Ders vermek. Ders verdiğinde, öğretmen ders verdiğinde ez ben gotina wî, ben onun sözünü ne yapmam? Nabırım. Kesmem. Burada da brin, bırın e, fiili var. Kesmek anlamına gelir. Ben onun e, sözünü kesmem. Nabırım. Peki Kerem ne demiş? Ez kel û pelên polê bi baldarî bi kar tînim. Ben yine sınıfın e, araç gereçlerini b, buradaki b, b hani il anlamına geliyor ama yani i ile v e, şeyle beraber birçok anlamıyla kullanılıyor bu. Burada dikkatli bir şekilde, dikkatli bir şekilde bir, bir nevi zarf görevi de e, yüklüyor bu sonrasında gelen kelimeye. Dikkatli bir şekilde bikar tinim kullanırım. Buradaki b ise şu fiilin bir parçasıdır arkadaşlar. E, yani aynı şey ama burada bu fiilin parçasıdır bu. Beraber alıyoruz çünkü. Evet. Toparlarsak bu cümleyi de ben sınıfın araç gereçlerini dikkatli, baldar dikkatli demek. Dikkatli bir şekilde ne yaparım? Kullanırım. Bakın burada bikarnayım demiştik. Kullanmam diyordu. Burada ise kullanırım dedi olumlu hali. Ve yine bakın D değil de T'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Demin söylemiştim. Nadiren de olsa bazı yerlerde T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ee, evet, son bir cümle kaldı galiba. Baver ne demiş bakalım. Ez jî hemû rêzikên xwendingehê bi cih tînim.
Ben, ben de J ismin e, ismin diyorum. Bağlaçtır bu. D da. Hemu hepsi tamam anlamında. Hemu rezikin hanıgahi. Bakın burada uzun bir tamamımız var. Yani okul kurallarının hepsini, tamamını ne yaparım? Bıcıh dilim, bıcıh alin, yani yerine getirmek, yerine getiririm demiş Baver. Evet arkadaşlar, burada ilk e, Kürtçe çeviri çalışmamız sona erdi. E, sizler de e, video ile ilgili, e, bu çalışma ile ilgili önerilerinizi, eleştirilerinizi, e, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. E, bu bizi oldukça e, mutlu eder. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.